Deutschland, Sieg heil! Heil!
Avrupa yanıyordu. Şehirler yok oldu. Sınırlar silindi. Devletler haritadan kayboldu. Topraklar el değiştirdi. Ordular dağıldı. Haritalar her ay yeniden çizildi. Ama haritanın tam ortasında bir yer vardı. 1939'da Almanya yeni bir savaş dili konuşuyordu. Yıldırım Harekatı. Durmaksızın ilerleyen tanklar. Bu hız Polonya'yı çökertti. Bu hız Fransa'yı susturdu. Çünkü Blitzkrieg duvarları değil, zamanı hedef alıyordu. Kısa sürede büyük fetihler vaat ediyordu. 1939'da Almanya yeni bir savaş dili konuşuyordu. Blitzkrieg, yani Yıldırım Savaşı, çok hızlı bir saldırı planıdır. Tanklar cepheyi deler. Piyadeler arkadan hızla ilerler. Topçular destek verir. Uçaklar iletişim ve savunma noktalarını vurur. Bu saldırı hızı düşmanı bertaraf etti. Ama İsviçre bu savaş dilini farklı okudu. Haritalar İsviçre'yi dağlarla çevrili küçük bir ülke gibi gösterir. Ama Blitzkrieg'e karşı dağlar yalnızca coğrafya değildir. Tanklar yavaşlar, konvoylar bölünür. Hava desteği etkisini kaybeder. İsviçre bunu biliyordu. Bu yüzden savunmasını sınırda değil, zamanın içinde kurdu. Tüneller kazıldı.
Için yeterli.
Geçitler mayınlandı.
İstihkamcılar
Köprüler patlatılmak üzere hazırlandı. Eğer Alman ordusu girerse hızını kaybedecekti. Ve Blitzkrieg yıldırım olmaktan çıkacaktı. İsviçre ordusu kışlalarda değildi, evlerdeydi. 250 bin silahlı asker, pilotlar, subaylar, hayatın içine kusursuz dağılmıştı. Silahlar dolapların içindeydi. Üniformalar yatak altlarında. Her sivil gerektiğinde bir askerdi. İşgal edilse bile kimin düşman, kimin sıradan bir köylü olduğunu ayırt etmek mümkün olmayacaktı. Bu bir savunma değil. Savaş, gerilla savaşına dönecekti. İsviçre'ye saldıranlar ne yaparsa yapsın kazanamayacaktı. Sadece kaybedeceklerdi. Çünkü İsviçre'nin stratejisi buydu. Ölene kadar savaşmak. Saldıran ülke kazansa bile elinde boş bir harabeden başka hiçbir şey kalmayacaktı. Yaşanan evlerden, mühimmatlara, uçaklardan, arabalara, her şey aşamalı olarak imha edilecekti.
Bu bir çılgınlık değil, kusursuz bir plandı. Savaş gökyüzüne taşındığında İsviçre yine sessiz kalmadı. 1939 ile 1945 arasında İsviçre hava sahasına 200'den fazla savaş uçağı girdi. Bazıları Almandı, bazıları İngiliz. Bazıları Amerikan bombardıman uçaklarıydı. Yanlışlıkla giren de vardı, yakıtı biten de, yolunu şaşıran da. Ama İsviçre hepsine aynı şekilde davrandı. Uyarı yapıldı. İkaz ateşi açıldı. Kurala uyulmadığı takdirde İsviçre Hava Savunması Sistemi tarafından uçaklar düşürüldü. Savaş boyunca 40 uçak düşürüldü. Alman, İngiliz, Amerikan ve Fransız uçakları savaş boyunca İsviçre tarafından düşürüldü. Ama bu ülkelerden hiçbiri bu konuyu açmadı, üzerine gitmedi. Peki neden? İsviçre sandığımızdan daha mı güçlüydü? İsviçre kimseyle resmi bir ittifak yapmadı. Ama herkesle konuştu. Herkesle. Bankalar çalıştı, demiryolları açıktı, diplomatlar girip çıktı. Kim neyi kimin adına konuştu? Bunu bugün bile tam olarak bilmiyoruz. Belgeler var ama imzalar yok. Bazı sayfalar eksik, bazı cümleler yarım. Şu kesin, İsviçre'ye dokunulmadı. Çünkü dokunmak bir zinciri kırabilirdi. Ve o zincirin ucunda herkes vardı. İkinci Dünya Savaşı yalnızca cephelerde değil, aynı zamanda bankacılık kasalarında da yaşandı. Silahlar konuşurken altınlar sessizce yer değiştiriyordu. Savaş başladığında birçok ülke şunu biliyordu. Eğer devletleri düşerse, servetleri de düşmemeliydi. Bu yüzden hükümetler, merkez bankaları ve varlıklı kişiler, altınlarını ve değerli varlıklarını daha güvenli saydıkları yerlere taşıdı. Tarafsızlığın sembolü olarak görülen adres ise İsviçre bankalarıydı. İsviçre, savaş boyunca resmi olarak tarafsız kaldı. Ama bu tarafsızlık kasaların boş olduğu anlamına gelmiyordu. Tam tersine, dünyanın dört bir yanından altınlar Alplerin gölgesindeki kasalara aktı. Hem müttefik ülkelerden hem de Nazi Almanyası dahil olmak üzere savaşan devletlerden büyük miktarda altın geldi. Tarihsel belgelere göre Almanya'nın Merkez Bankası Reichsbank, savaş boyunca İsviçre bankalarıyla büyük miktarda altın ticareti yaptı. Yaklaşık 1,6 milyar İsviçre frangı değerinde altın, İsviçre Merkez Bankası tarafından alındı. Bu altının önemli bir kısmı, işgal edilen Avrupa ülkelerinin merkez bankalarından ve diğer kaynaklardan ele geçirilmişti.
Bu altınların içinde savaşın vahşetiyle bağlantılı olanlar da vardı. Sadece mali rezerv değil, aynı zamanda ele geçirilmiş mülk, mücevher ve hatta bireylerin ailelerine ait değerli varlıkların bir kısmıydı. Adolf Hitler'in kişisel hazinesinden mi? Yoksa Reich'ın devlet hazinesinden mi? Bu hala tarihçilerin tartıştığı bir nokta. Ama şurası kesin. Nazi Almanyası'nın altınları İsviçre bankacılık sistemi üzerinden finansal işlemlere dahil edildi. Bu altınlar karşılığında alınan İsviçre frangı, Reich'ın savaşı sürdürmesi için gerekli ithalat ve stratejik malzemeler için kullanıldı. Yani savaş sadece cephede değil, bankalarda da yürütülüyordu. Savaş bittiğinde dünya yorgundu, şehirler yoktu, insanlar eksikti ve İsviçre hala yerindeydi. Bu bir zafer miydi? Ama bu bir tesadüf de değildi. İsviçre tüm dünyanın kirli parasının kaynağını bilen bir ülke ve hiçbir zaman ateşin sıçradığı bir yer olmadı, ateşi ekonomik olarak yöneten oldu. Bu güç ne Amerika'da ne de Almanya'da vardı. Dünyadaki hiçbir ülke Amerikan uçağı düşürmez. Çünkü bedeli ağır olur, İsviçre hariç. Çünkü kimse güvenilir bir kasaya dokunamaz. Dokunursan tüm dünyaya düşman olursun. Kendi ekonomine bile düşman olursun. O andan itibaren gizli dosyalar raflardan indirilir. Düşman ülkeye ait tüm hesaplar eş zamanlı olarak bloke edilir. Ve medya aracılığıyla hesap sahiplerinin bakiyeleri, kişisel bilgileri. Sisteme giren kara paranın kaynağı, kurulan ağlar ve ticari ilişkilerin tüm detayları bir bir açığa çıkarılır. İsviçre ile savaşan bir ülke, aslında yalnızca İsviçre ile değil, uluslararası platformda yaşayacağı ani prestij kaybıyla tüm dünya ile karşı karşıya kalabilir. Bu süreç yıllara yayılmaz. Ekonomik güç bir anda elden gidebilir. Çünkü İsviçre'nin gücü yalnızca fiziksel değildir. Asıl güç zihinseldir. Bilgi bazen silahtan da paradan da daha güçlüdür. İşte bunun en net kanıtı Alp dağlarının içine gizlenmiş bu küçük ülkedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak gelecek videolarda da bize eşlik edebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.